Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil ferecehum ve la'in aduvvahum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah. Camii Kebire ziyaretinde İmam Ali Naki Aleyhisselam'ın buyurduğu o cümleleri, muhteşem cümleleri şerh etmeye devam edeceğiz. Selam olsun size ey nübüvvet ailesi ve Allah'ın risaletinin indiği yer ve meleklerin yoğun olarak nazil olduğu ev ve vahyin indiği ev, rahmet madeni ve ilmin hazinedarları olarak daha önceden dostlarımızın huzuruna arz etmiştik. Bugün arz edeceğimiz cümle ve muntehel hilm, ey aklın zirve yaptığı yer, aklın ulaşabileceği en son nokta veya e, diğer bir tabirle hikmetin doruk noktası olan Ehl-i Beyt aleyhimusselam. Şimdi bu cümleyi inşallah dostlarımızın huzuruna arz edeceğiz. Aklın zirve yaptığı yer Ehl-i Beyt'in yüce makamlarıdır şeklinde. İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam buyurmuşlar ki, ilim talep edin, alim olmaya gayret edin, İlminiz var ise ve alim olduysanız onu hilim ve vakar ile süsleyin diye buyurmuşlar. Yani sadece ilim sahibi olmak yetmiyor, üstelik onu akılla ve heybetli ve vakarlı olmakla süsleyin. Hafif meşrep olmayın anlamında. Şimdi yine İmam Mehdi Aleyhisselam'ın buyurdukları Elhamdülillahi ala hilmihi ba'de ilmi. Hamdolsun o Allah'a ki ilim verdi ve ilimden sonra da hikmet verdi. Yani o ilmi nerede, ne zaman kullanmak gerektiğini de ayrıca öğretti anlamında olabilir. Yine İmam Rıza Aleyhisselam'ın buyruklarında vardır. Derin alim olmanın alametlerinden birisi de
Emine.
akıl sahibi olmak ve sessiz olmak gereken yerlerde susmak anlamındadır. Sakin olmak anlamındadır inşallah. Ve buyuruyorlar ki, Hazreti Ali buyurmuşlar, alemin kalbinde Aptallık olmaz, sefihlik olmaz. Yani bir insan eğer ilim sahibi ise onun yanında sefihlik olmaz. Sefih ise, düşkün ise o asla ve asla alim değildir. Hazreti İmam Cafer Sadık aleyhisselam buyurmuşlar. Emirül Müminin Hazreti Ali şöyle buyurdu. Ey ilim talep eden, ilmin üç tane alameti vardır. Alimliğin üç alamet var. İlim sahibi olmak, hikmet sahibi olmak ve susmak. Yani sakin bir şahsiyet sahibi olmak anlamında. Ve buyuruyor ki, alim görünenin ise, yani alim değil ama alim postuna bürünenin ise üç tane alameti vardır. Kendinden üsttekileri günah işleyerek savunur, kendinden daha düşkün olanları zulüm ederek onlara galip gelir ve zalimlere yardım eder. Zalime yardım eden asla alim olamaz. Alim olan zalimin yanında durmaz şeklinde. Ve huzzânel ilm ve muntehel hilm. Ey ehli beyt, siz ilmin hazinedarlarısınız. Bunun yanında aklın zirve yaptığı yer sizsiniz diye buyurmuşlar. Önemli bir hadis-i şerifi esasda bu programda arz edeceğiz. Bu hadis El-Kafi'de İmam Musa Kazım'dan, Tuhaf-ül Ukul'da e, İmam Cafer-i Sadık'tan, İmam Musa Kazım'dan yine rivayet edilmiş meşhur bir hadistir. İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'ın yanında akıldan bahsettiler ve cehaletten bahsettiler. Cahillik ve akıldan bahsettiler. İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam buyurdular ki, aklı tanıyın ve cehaleti tanıyın, hidayet olasın. Hidayet olmanın yolu aklı tanımaktan ve cehaleti tanımaktan geçer. Ve dediler ki ya imam, biz bir şey bilmiyoruz ki, siz bize neyi öğrettiyseniz biz ancak o kadar biliriz deyince İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam buyurdu ki Allah'ın yarattığı ilk şey akıldır.
Allah aklı kendi nurundan yaratılan arşın sağ tarafında yarattı şeklinde buyuruyor. Arşın sağ tarafında aklı yarattı. Bundan anlaşılıyor ki arş akıldan önce yaratılmış. Arş da Hazreti Muhammed'in nurundan yaratılmış. Bu kadar bilelim. Sonuçta buyuruyor ki Allah aklı yarattı ve ona dedi ki dön. Akıl döndü. Bunlar hepsi sembolik ve timsal vari alam, anlatımlardır. Allah akla dedi ki dön, döndü. Git dedi, gitti. Allah buyurdu ki seni çok yüce bir şekilde yarattım ey akıl ve seni bütün yarattıklarımdan üstün kıldım dedi ve aklı onur etti Allah. Sonra Allah cehaleti yarattı, cehli yarattı. Onu da acı bir denizden ve karanlık bir denizden yarattı. Akla dedi ki dön, döndü, gel, geldi. Cehalete ise dön dedi, döndü. Sonra dedi ki gel buraya, cehalet gelmedi. Yani Allah'ın emrine itaat etmedi. Buyuruyorlar ki sen, Allah buyurdu ki sen kibirlendin ve Allah cehalete lanet okudu. Bak, bir tarafta akıl var. Allah onu ona neyi emrettiyse akıl onları yerine getiriyor. Ve aynı şekilde Allah'ın emirlerini uyguluyor. Allah da onu onure ediyor. Senden daha sevgilisini yaratmadım diye. Arkasından cehaleti yaratıyor. Cehalet Allah'ın emrine itaat etmiyor. Allah da buyuruyor ki kibirlendin ve Allah cehalete lanet okuyor. Ve Allah akıla yetmiş beş tane asker verdi buyuruyor İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam. Ve cehalet bunu gördüğü zaman ki Allah akla bu kerametleri verdi, cehalet içinde akıla düşman oldu buyuruyor. Nasıl ki cahiller akıllılara düşmandır. Diyor ki Allah buyurdu ki Akla ki bu askerleri verdi. Cehalet Allah'a dedi ki sen onu da benim gibi yaratmıştın. Onu güçlendirmiştin. Ben onun zıttıyım ama bana hiçbir güç vermedin. Ve Allah buyurdu ki evet, çünkü sen isyan etmiştin ve ben seni kendi rahmetimden çıkardım. Cehalet Allah'ın rahmetinin dışındadır. Sonra da Allah buyurdu ki razı oldum ve cehalete de yetmiş beş tane asker verdi. Aklın yetmiş beş askeri var, cehaletin de yetmiş beş askeri var. Sonra buyurdu ki İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam tek tek aklın askerlerini başladı saymaya ve cehaletin de askerlerini başladı saymaya. Buyurdu ki hayır aklın veziridir. Yani aklın bütün askerleri esasda hayır şemsiyesi altında toplanmıştır. Cehaletin ise askerleri şer odaklarıdır hepsi. Şimdi tek tek imamımız saydıkça göreceksiniz. Aklın veziri yani yardımcısı hemen yanı başında duran hayır, cehaletinki ise şer. Akıl hayırdır, cehalet ise şerdir. Buyuruyor ki aklın askerlerinden biri imandır, cehlin ve cehaletin askerlerinden biri küfürdür. Mümin olan insan akıllı olur, kafir olan ise cehaletini devreye sokar. Allah'a iman konusunda, Allah'a inanmak, peygambere inanmak, on iki imama inanmak imanın alametidir. Dolayısıyla aklın. Karşı çıkmak ise küfürün alametidir. Dolayısıyla cehaletin askeridir. Buyurdular ki Allah'tan peygamberine gelen ve o vesileyle on iki imama gelenleri tasdik etmek ve onaylamak aklın askeridir. Karşı çıkmak ise cehlin. Peygamberimizin döneminde müşriklerin en zenginlerinden olan kişilerden birisi Ebu Cehil idi. Cehaletin babası denilmiş. Neden? Çünkü peygamber neyi getirdiyse karşı çıkmıştı. Çok enteresandır bu rivayet. Derler ki peygamberimiz kıyamet gününde cehennemin kenarından geçerken Ebu Cehil'i görecek. Cehennem ateşinin içinde yanıyor.
Cehennemin kapıları açılacak. Peygamberimiz cehennem bekçisi olan Malik adlı meleğe diyecek ki cehennemin kapılarını aç. Açılacak ve cehennemin içine bir serinlik gelecek. Diyecekler ki hayrola bu serinlik niye geldi ve ateş neden dindi, azap niye durdu? Denilecek ki peygamber buradan geçiyor, onun yüzü suyu hürmetine bir ara verildi azaba. Buyurdular ki peygamber gelip Ebu Cehil'in başının üstünde duracak ve diyecek ki gördün mü? Biz hakkız ve siz batılsınız. Biz şu anda cennetteyiz, siz ise cehennemde yanıyorsunuz. Gördün mü? İman et, bak aynen bunu, iman et, senin elinden tutup çıkaracağım buradan deyince Ebu Cehil der ki kapatın kapıları, yanar kül olurum ama yine de sana iman etmem. Çünkü kalp taşlaşmış artık. Kalp taşlaştı mı? İnat böyle bir şey işte. Cehennemde göz göre göre. Yandığı halde sırf Peygamber Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme boyun eğmediği için, eğmemek için cehennemi cennete tercih ediyor. Ebu Cehil, cehaletin babasıdır o artık. Buyuruyorlar ki, ümitli olmak aklın askeridir, ümidini yitirmek cehaletin askeridir. Çok enteresandır. Mesela rızıkla ilgili Hazreti Ali'nin bir buyruğudur. Hazreti Ali rivayet eder peygamberimizden, o da Allah'tan. Allah buyurmuş ki ey insan, ana karnına düştüğün zaman dokuz ay seni ana karnında besledim. Ana karnından çıktıktan sonra da iki yıl bizatihi annenin sütüyle besledim. İki yaşından ta vücudun, gücün, kudretin yerine gelene kadar seni yine rızkına kefil oldum, anne baban sayesinde rızıklandın ve büyüdün. Bundan sonra ömrünün sonuna kadar sana bakmayacağımı mı zannediyorsun? Rızkını keseceğini mi zannediyorsun?
Yine çok güzel bir rivayette Hazreti Ali Tevrat'tan rivayet etmiş. Buyurmuşlar ki Tevrat'tan on iki tane ayet e, seçtim ve bunları Arapçaya tercüme ettim ve ben her gün bunlara bakarım diyor Hazreti Ali. Birisi de şu, Allah buyurmuş ki Tevrat'ta, ey insan, seni bir damla sudan yarattım. Sonra pıhtılaşmış kan oldun, sonra cenin oldun, seni böyle aşama aşama yarattım ve ben yorulmadım. Şimdi sana bir parça ekmek vermekten mi yorulacağım? Nedir bu telaşın? Nedir bu endişen? Nedir bu kaygın? Şeklinde. Ümitli olmak, aklın askeri, ümidini kesmek, cehaletin askeri. Aklın varsa İmam Mehdi'den ümidini kesme. Bir gün mutlaka zuhur edecek. İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam buyuruyorlar. Vallahi Nuh'un ömrü kadar da Hazreti Mehdi'nin gelişi gecikse bizi sevenler bir an bile ümitsizliğe kapılmazlar. Ümit aklın askeridir. Buyuruyorlar ki bizi sevenler hep ümit üzerine büyüdüler ve onunla yaşadılar. Ümitsizlik ise cehlin askeridir. Yani bu cehil tarafıdaki bu askerler hem şeytanın vesvesesi, hem kendi nefsinin hem de cehlinin eseridir. Adalet aklın eseridir. Zulüm ise cehaletin asker, askeridir. Adalet ki arz ettik, aklın askeridir. Bakın adl Allah'ın isimlerinden birisidir. Esma-ül Hüsna'dandır adalet ve Allah ne kadar adildir ki her şeyi olması gerektiği şekliyle yaratmıştır. Adalet her şeyi olması gereken yere koymaktır. Zulüm ise bir şeyin olmaması gereken yerde durmasıdır. Neden biz diyoruz ki adalet sahibi on dört masumdur, onlar asla zulmetmez. Hazreti Ali buyuruyor ki bütün dünyayı da bana verseniz ben bir karıncanın ağzındaki bir buğday tanesini, bir saman parçasını haksız yere onun ağzından almam. Bütün dünyayı, yedi iklimi de bana verseniz diyor. Karşılığında örneğin Muaviye ne diyordu? Ey evlatlarım, peygamber evladını öldürmek pahasına da olsa şu saltanata yapışın, koltuğa sarılın ve bırakmayın.
Birisi koltuğu elinin tersiyle itiyor, bir diğeri ise peygamber evladını kesip öldürme pahasına da olsa e, zulüm ediyor. Birisi aklın askeri adalet, diğeri cehlin askeridir zulüm. Neden diyoruz en adaletli insandır peygamberden sonra Hazreti Ali? Çünkü en akıllı olan odur. Aklın zirve yaptığı yerdir Ehl-i Beyt. Karşısındaki Muaviye ve emsali ise zalimdir. Çünkü cahildir, zulüm eder. Şu an hayatta olan müçtehitlerimizden Aseyd Muhammed Said el-Hekim Tabatabai derdi ki, İnsanoğlunun gücü çoğaldıkça aklı azalıyor. Çünkü gücüne dayanıyor. O gücüyle zulüm ediyor, gücünü haddinden fazla kullanıyor. Bu sefer aklını kullanamıyor, gücünü kullanıyor. Geçmişte Ehl-i Beyt'e yapılan zulümlerin de esas da kaynağı buydu. Ve buyuruyorlar ki adalet aklın eseridir, zulüm cehlin. Eskiden derlerdi ki zulüm Emevidir, adalet Alevidir. Çünkü Ehl-i Beyt hiçbir zaman zulmetmedi ki onun dostları da zalimlik yapıp zulüm etsinler. Sohbetimiz devam edecek.